Merhaba, uzay kaşifleri. Hiç Satürn'e bakıp o göz kamaştırıcı halkaları merak ettiniz mi? Biliyor musunuz, onlar katı değiller. Satürn'ün halkaları minik taneciklerden devasa kayalara kadar değişen boyutlarda sayısız buz ve kaya parçacıklarından oluşuyor. Gözünüzde canlandırın. Buz ve kayadan oluşan kozmik bir bale Satürn'ün etrafında zarif bir dansla dönüyor. Bu parçacıklar gezegene ulaşamadan parçalanan kuyruklu yıldızların, asteroidlerin veya parçalanmış uyduların kalıntıları. Satürn'ün yer çekimi onları yörüngede tutarak hepimizin bildiği ve sevdiği o ikonik halkaları oluşturuyor. Halkalar inanılmaz derecede ince, bazı yerlerde sadece birkaç yüz metre kalınlığında. Kendinizi bir halka parçacığı boyutuna küçültebilseydiniz, Satürn'ün ve birçok uydusunun nefes kesici manzarasıyla çevrili olurdunuz. Şimdi bir düşünce deneyine çıkalım. Ya bizim dünyamızda da Satürn'ünki gibi halkalar olsaydı? Gezegenimiz nasıl görünürdü? Hayatlarımız nasıl farklı olurdu? Bu büyüleyici varsayımsal senaryoda yolculuk ederken emniyet kemerlerinizi bağlayın. Eğer dünyanın halkaları olsaydı en göze çarpan değişiklik nefes kesen manzara olurdu. Açık bir gecede dışarı çıkıp gökyüzünde uzanan devasa, parlak bir bant gördüğünüzü hayal edin. Halkalar hem gece hem de gündüz görünür. Etraflarına uhrevi gölgeler düşürür ve okyanuslarımızda göz alıcı yansımalar oluştururdu. Halkaların arasından sızan hilal şeklindeki bir ayın güzelliğini fotoğraflayan fotoğrafçıları veya göksel danslarından ilham alan sanatçıları hayal edebiliyor musunuz? Ancak bu halkalar sadece güzel bir manzara olmazdı. Gezegenimiz ve yaşamlarımız üzerinde derin bir etkisi olurdu. Örneğin, halkalar uydu iletişimine ve uzay araştırmalarına engel olabilirdi. Enkaz alanı roket fırlatmayı çok daha riskli bir girişim haline getirirdi. Yine de sıkı durun çünkü bu varsayımsal senaryo boyunca yolculuğumuz henüz bitmedi. Bir sonraki bölümde dünyanın halkalarının iklimimizi nasıl etkileyebileceği konusunu derinlemesine inceleyeceğiz. Halkaların varlığı dünyanın iklimini önemli ölçüde değiştirirdi. Halkalar, güneş ışığını uzaya geri yansıtarak gezegende bir soğuma etkisine neden olabilirdi. Bu, daha kısa büyüme mevsimlerine yol açabilir ve küresel gıda üretimini etkileyebilirdi. Çiftçilerin bu yeni iklim düzenlerine uyum sağlamakta karşılaşacakları zorlukları düşünün. Ayrıca halkalar güneş ışığının belirli bölgelere ulaşmasını engelleyerek düzensiz ısınma düzenleri oluşturabilir ve potansiyel olarak hava sistemlerini etkileyebilirdi.
Halkaların konumu nedeniyle sürekli gölgede kalan bölgeleri hayal edin. Bu sıcaklık ve yağışta büyük değişikliklere yol açarak hem ekosistemleri hem de insan yerleşimlerini etkileyebilirdi. Halkaların dünyanın iklimi üzerindeki etkisi karmaşık ve büyüleyici bir fenomen olurdu. Ama durun, yolculuğumuz henüz bitmedi. Dünyadaki yaşamın bu göksel halkaların gölgesinde nasıl adapte olabileceğini ve değişebileceğini keşfetmemiz gerekiyor. Dünyadaki yaşamın inanılmaz bir adaptasyon yeteneği var ve halkaların varlığı şüphesiz büyüleyici evrimsel değişikliklere yol açardı. Hayvanlar, halkaların oluşturduğu gölgelerle uyum sağlamak için yeni kamuflaj desenleri geliştirebilirken, bitkiler farklı ışık düzenlerini kullanmak için evrimleşebilirdi. Hayvanların tıpkı kuşların bugün yıldızları kullandığı gibi halkaları navigasyon aracı olarak kullanacak şekilde evrimleştiği bir dünya hayal edin. Biyolojik değişikliklerin ötesinde halkaların insan kültürü üzerinde derin bir etkisi olurdu. Dünyanın dört bir yanındaki farklı kültürlerden her biri bu göksel halkaların kökenini ve önemini açıklayan mitlerin ve efsanelerin ortaya çıkacağını hayal edin. Halkalar yeni dinlere, felsefelere ve sanatsal ifadelere ilham verebilirdi. Bu varsayımsal senaryo boyunca yolculuğumuz burada sona eriyor. Ancak sorular ve olasılıklar sonsuz. Halkaları olan bir dünya, farklı bir dünya olurdu. Büyüleyici güzelliklere ve benzersiz zorluklara sahip bir dünya. Bu evrenin enginliğinin ve kendi gezegenimizin ötesinde yatan sonsuz olasılıkların bir hatırlatıcısı. Yukarı bakmaya devam edin kaşif arkadaşlar ve asla sorgulamayı bırakmayın. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.